Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. eFootball 2024'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, Japonlara özel hediye kampanyası geldi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Japonlara özel 5 tane futbolcu veriliyor. Eğer hesabınızı kurarken Japonya'yı seçtiyseniz arkadaşlar, hedefler kısmında bu oyuncuların hepsini ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Bu oyuncuların seviyelerine size bakalım. Arkadaşlar, Tani diye bir futbolcu var. J1 liginde oynuyor. Machida Zelvia takımında oynuyor arkadaşlar. Özelliklerine baktığımda 93 seviyesine kadar çıkan özellikleri var. Zıplaması arkadaşlar bir kaleci için çok güzel bir seviyede. Eğer Japonya'yı seçtiyseniz arkadaşlar kesin hedeflerden bu futbolcuları alın. Çünkü Japonya etkinliklerini de kullanırsınız. Farklı etkinlikleri de kullanırsınız. Bu oyuncuları kesin almanız lazım. Sonuçta bedava kullanabilirsiniz. Özelliklerine baktığımızda kötü özellikleri yok arkadaşlar. Normal bir oyuncu gibi. 85 top tutması var. 88 refleksi var. 94 zıplaması var. Gayet iyi. Öbür futbolcumuz Matsumoto. Bu da arkadaşlar defans özellikleri harika bir bek. Bakın. Gördüğünüz gibi CB olarak kullanabiliyorsunuz. Farklı beklerde kullanabiliyorsunuz. Uzmanlık haklarını basıp sağ bekte de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. 91 defansif farkındalığı var. Hızı eğer döşampınız varsa, mesela döşampınız varsa arkadaşlar 80 oluyor. Gayet iyi. Agresifliği 90. Yani yeni başlayan hesaplar için çok güzel. Yani Japon yetkinliklerini de kullanabilirsiniz aynı şekilde. Araki var. Onun da pas ve dribbling özellikleri gayet güzel. Hızlanması iyi. Shimoda var. Shimoda da arkadaşlar pas özelliklerine ben baktım, mükemmel arkadaşlar. 90 seviyesinde ama 92 pas özellikleri var. 90 pas özellikleri var. Gerçekten Japon yetkinliklerini kullanabiliriz. Keşke güçlendirisi olsaymış bu karttan. Olsaymış daha güzel olabilirmiş. Bunun gibi olabilirdi arkadaşlar. Şöyle öbür futbolcuya bakalım. Sento var arkadaşlar. Sento da özelliklerine baktığımızda çoğu özelliği 90 seviyesinde ama arkadaşlar bizi üzmeyecek bir kart. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunun da özellikleri mükemmel seviyelerde. 88 seviyesinde top kontrolü var. Ya bizim yeni gelen epiklerden daha iyi arkadaşlar. Nakata'dan daha iyi özellikleri var. Neyse arkadaşlar, bu oyuncular alabilirsiniz dediğim gibi. Yorumlarda sorularınızı bekliyorum. Başka yerde görüşmek üzere. Bay bay.